Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi berekatühü. Değerli dinleyicilerim, salihlerin bahçesinden salihler ve salihalar topluluğuna bizden kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bu haftada ayet ve hadisler ışığında ihtiyaçların giderilmesi ve hayra aracılık etmek konusunu ele alacağız inşallah. Rabbim istifade edenlerden eylesin sizleri ve bizleri. Amin. Estaizu billah, bismillah. Kâle Allahu Teala fil kitabil kerim. Ve fe'alul hayra leallekum tuflihun. Hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz buyuruyor Rabbimiz mübarek Hac suresinde. Men yeşfe'a şefa'aten haseneten yekun lehu nasibun minha. Sadakallahul azim. Kim güzel bir işe aracılık ederse ona o işin sevabından bir pay vardır buyuruyor Rabbimiz mübarek Nisa suresinde. Konuyla ilgili hadis-i şeriflere geçiyoruz. Şimdi de Rabbim Efendimizin sözlerini hepimize şifa eylesin inşallah. Amin. İbni Ömer'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Müslüman Müslümanın din kardeşidir. Müslüman kardeşine zulmetmez ve onu haksızlık edenin eline bırakmaz. Her kim Müslüman kardeşinin yardımında bulunur ve onun ihtiyacını giderirse Allah da ona yardım eder. Her kim Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah buna karşılık onun kıyametteki sıkıntılarından birini giderir. Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselam kendisine sıkıntı içinde biri geldiği zaman yanındakilerine döner ve bu adamın işi için aracılık edin, sevap kazanırsınız. Allah Celle Celaluhu peygamberinin diliyle arzuladığını gerçekleştirir derdi. Bir başka rivayette arzuladığının yerine dilediğini diye gelmiştir. Sadaka Resulullah. Evet, evrensel, çağlar üstü, modern dinimizin biricik bireyleri olarak aynı inanç çatısı altında toplanıp bir araya gelerek buluştuğumuz, birleşip bütünleştiğimiz, karışıp kaynaştığımız, birbirine kenetlenmiş ihtişamlı bir bina gibiyiz biz. Hiçbir semavi dine nasip olmayan bu bağ bizlere Efendimizin aleyhisselam hürmetine hak katından hibe edilmiş olup, kardeşlik ruhu ile de taçlanıp tamamlanmıştır elhamdülillah. Hal böyleyken kendimizi kayırıp kardeşlerimizden uzaklaşarak, kuytu köşelere çekilip bu birleştirici dini bireyselleştirip parsellemek, bölük pörçük yaparak yaşamak yakışmaz bize. Zira mensubu olduğumuz müstesna dinimizin en önemli özelliği birleşip bölüşmeyi kendine şiar edinmiş olmasıdır dostlar. Daha iyi ibadet edeyim diye dağda bayırda orada burada inzivaya duranlara dinin ihtiyacı yoktur. Lakin kardeşlerinin kendisine ihtiyacı vardır. Allah dostlarının hayat hikayelerini okuyup öğrendikçe hiçbirinin halktan uzaklaşarak geçici halvetleri hariç uzlete çekilip münzevi bir hayat yaşamadıklarına tanıklık ediyoruz dostlar. İslam İ M C Usulünü benimsemiş olup böyle hareket etmemizi bizden istemiştir. Hazreti Mevlana bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz buyurduğu gibi her konuda bizlere rehber ve en güzel örnek olan Efendimiz de aleyhisselam kim bir hayra öncülük ederse o hayrı yapan gibidir buyurarak bizleri hayra aracı olmaya davet etmiştir. Sadece kendi ekseninde dönerek Rabbana hep bana nidalarıyla arş-ı alayı aşındırıp arşınlamak, kendinin nefsinin mesihi olup bencilce cennete girme gayretinde olanlara ithafen, ey kendinden başkasını görüp gözetmeyen, paylaşıp bölüşmeyen, sadece kendisi için stoklayıp istifleyen namert, ne kadar kardeşsin söyle, tartıl da ağırlığını görelim. İzharı, ihsanı tavsiye eden dinin yabancısı olmuş, oraya buraya çekilip çabalayan, halkın ahvaliyle hemhal olmayan mahrum. Güya günah girdabına girmekten çekinip elini eteğini toplayanla, topluma mal olmuş canıyla, malıyla müminlerin refahı, huzuru uğruna namzet olmuş adamla, Allah'ın Celle Celaluhu seni bir tutacağını mı sandın Sofi? Ne mutlu o kimseye ki kendisi için istediklerini çevresindekiler için de ister. Hem o kazanır hem de etrafındakiler. Aklı olan önündeki akıbeti için hem kendisi hem de etrafındakilerin selameti için çalışıp çabalayan ve hak yolunda yorulmadan yürümeye devam edenlerdir. Asıl kurtuluşa ve sonsuz rıza makamına merdiven dayayanlar onlardır doğrusu. İnsanlığın iyiliği için kendini vakfedenlere varlık sahibi Allah şanlı bir zaferle yardım edecektir. Unutulmamalıdır ki yardım eden yardım görür. Bu alemde bir zerre bile boşluğa gitmez. Defterini eline alıp okuyunca görürsün gönül. İyiliği yayanlara, doğruyu dağıtanlara, hayra aracılık yapanlara, gönülden gönle yol verenlere ve tüm yarenlere bizden selam olsun ve selam. Tekabbelallah, berekallah. Bu hafta da bizden bu kadar sevgili dostlar. Rabbim izin verirse ve ömrümüz kifayet ederse başka bir konuyla salihlerin bahçesinde tekrar buluşalım. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.